İslam dünyası yüzyıllardır onu bekliyor. İnsanların hidayetine vesile olacak, İslam ahlakını yeniden ihya edecek, İslam aleminin üzerindeki karanlıkları dağıtarak Müslümanları bir araya getirecek olan o kutlu şahısı, Hazreti Mehdi'yi bekliyor. Hazreti Mehdi'nin gelişini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat müjdeledi. Hazreti Mehdi'nin çıkış alameti olan pek çok önemli hadiseyi ayrıntılarıyla haber verdi. Bu alametlerin neredeyse tamamı geçtiğimiz birkaç on yıl içinde ardı ardına gerçekleşti. Yeryüzü şimdi tüm Müslümanların bin dört yüz yıldır beklediği bu mübarek insanı karşılamaya hazırlanıyor. Mehdiyet konusundan gün geçtikçe daha fazla bahsediliyor, herkes bu gerçekten haberdar olup bu konuyu konuşuyor. Bu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği Hazreti Mehdi'nin çıkış alametlerinden biridir. Mehdi zuhur eder, herkes sadece ondan konuşur, onun sevgisini içer ve ondan başka bir şeyden bahsetmezler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi'nin çıkış alametleri, çıkacağı yer ve zaman, ahlakı, mücadelesi gibi konuların yanı sıra fiziksel özelliklerini de çok detaylı olarak tarif etmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Mehdi hakkındaki tarifleri o kadar detaylı ve açıktır ki, Hazreti Mehdi ortaya çıktığında kendisini gören samimi Müslümanlar bu tariflerden kendisini hemen tanıyacaklardır. Bir ayette kitap ehlinin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi çocuklarını tanır gibi tanıyacakları bildirilmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kendilerine kitap verdiklerimiz onu çocuklarını tanır gibi tanırlar. Buna rağmen içlerinden bir bölümü bildikleri halde gerçeği gizlerler.
Bu ayet işari manada Hazreti Mehdi'nin tanınmasına da işaret etmektedir. Elbette en doğrusunu Allah bilir. Hazreti Mehdi de ortaya çıktığında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tasvirleri ışığında insanlar onu çocuklarını tanır gibi kolaylıkla tanıyacaklardır. Ancak buna rağmen bir kısım inkarcı ve müşrikler bu mübarek şahsı tanımazdan gelecek ve kendisine karşı düşmanlık besleyeceklerdir. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleri ışığında Hazreti Mehdi'nin tanınmasını sağlayacak belli başlı fiziksel özellikleri inceleyelim. Bütün peygamberler birbirlerinin soyundandır. Hazreti Mehdi de hadislerde belirtildiği üzere bu soydan gelmektedir. Halk arasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen kimselere seyit denmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Mehdi'nin kendi soyundan geldiğini hadislerinde şöyle bildirmiştir. Kıyametin kopması için zamanda sadece bir günden başka vakit kalmamış da olsa Allah benim ehli beytimden bir zatı gönderecek. Benim ehli beytimden bir şahıs bütün dünyaya hakim oluncaya kadar günler ve geceler gitmez. Mehdi ile müjdelenin. O Kureyş'ten ve ehli beytimden bir kişidir. Mehdi benim çocuklarımdan biridir. Yüzü gökyüzünde parlayan yıldız gibidir. Allah Kur'an'da peygamberlerin ve elçilerin birbirlerinin soyundan geldiklerini haber vermektedir. Bu ayetler Hazreti Mehdi'nin de aynı soydan geleceğine işaret etmektedir. En doğrusunu Allah bilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki Allah Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini ve İmran ailesini alemler üzerine seçti. Onlar birbirlerinden türeme tek bir zürriyettir. Allah işitendir, bilendir. Rabbimiz, ikimizi sana teslim olmuş Müslümanlar kıl ve soyumuzdan sana teslim olmuş Müslüman bir ümmet ver. Bize ibadet yöntemlerini, yer veya ilkelerini göster ve tövbemizi kabul et. Şüphesiz sen tövbeleri kabul eden ve esirgiyensin.
Babalarından, soylarından ve kardeşlerinden kimini bunlara kattık. Onları da seçtik ve dosdoğru yola yöneltip ilettik. Hadislerden anlaşıldığı üzere Hazreti Mehdi'nin iki omuzu arasında Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de olduğu gibi açık bir alamet olan peygamberlik mührü olacaktır. Mehdi'nin omuzunda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'deki nübüvvet mührü bulunacaktır. Omuzunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nişanı vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet mührü de hadislerde şöyle tarif edilmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mührü güvercin yumurtası kadar bir yumruydu. Ebu Saib bin Yezid'den rivayet edilmiştir. Gözüm Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki omuzu arasındaki mühüre ilişti. Hadislerde belirtilen Hazreti Mehdi'nin gönderildiği yaşlardan kasıt, onun görevine başlayacağı, insanların kendisini tanıyacakları ve faaliyetini görüp izleyecekleri yaşlardır. Yaşı otuz ile kırk arasında olduğu halde gönderilecektir. Mehdi benim evlatlarımdandır. kırk yaşlarındadır. Mehdi benim neslimdendir. O kırk yaşındadır. Sanki yüzü parlak bir yıldızdır. O genç bir adamdır. O Mehdi güzel bir delikanlıdır, güzel yüzlüdür. Yüzünün nuru başına ve saçlarının siyahına kadar yükselir.
Yüzü parlayan yıldız gibi nurludur. O Mehdi genç bir adamdır. Orta boyludur, güzel yüzlüdür. Saçları omuzlarının üzerine doğru sarkar. Yüzünün nurları ona azamet verir. O Mehdi, orta boylu ve güzel yüzlü bir gençtir. Saçları omuzlarının üzerine sarkar. Yüzünün nuru, saçının, sakalının ve başının siyahlığı üzerine gün gibi parlar ve ona yücelik verir. Onun, Mehdi'nin yüzü parlak yıldız gibidir. Mehdi benim çocuklarımdan biridir. Yüzü gökyüzünde parlayan yıldız gibidir. Hazreti Mehdi rivayetlerde belirtildiği üzere ahlakı, insanların arasından belli bir süre uzaklaşması, inkarcıların iftiralarına uğraması gibi pek çok yönlerden olduğu gibi güzelliği, nuru ve heybeti bakımından Hazreti Yusuf peygamberle benzerlikler taşımaktadır. Allah, Kur'an'da Hazreti Yusuf'un güzelliğini şu şekilde haber vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yusuf'a da çık onlara görün dedi. Böylece onlar onu olağanüstü güzellikte görünce insanüstü bir varlıkmış gibi gözlerinde büyüttüler. Şaşkınlıklarından ellerini kestiler ve Allah'ı tenzih ederiz, bu bir beşer değildir. Bu ancak üstün bir melektir dediler. Yüzünün nuru başına ve saçlarının siyahına kadar yükselir. Yüzünün nurları ona azamet verir. Siyah saçlıdır, siyah sakallıdır. Saçları omuzlarının üzerine sarkar. Yüzünün nuru, saçının, sakalının ve başının siyahlığı üzerine gün gibi parlar ve ona yücelik verir. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin alnının açık ve geniş olacağı haber verilmiştir. O Mehdi açık alınlı, küçük burunlu, iri gözlü. Açık alınlıdır. Muhakkak ki Allah benim neslim içinde alnı açık olan bir şahıs gönderecektir. Mehdi benim neslimdendir. Alnı geniş ve açıktır.
Mehdi'nin kaşı kavislidir. O Mehdi açık alınlı, küçük burunlu, iri gözlü. Onun Mehdi'nin alnı geniş, burnuysa ince olacaktır. Alnı geniş, burnu parlaktır. Küçük burunlu. Dişleri parlaktır. Mehdi gür sakallı, ön dişleri parlak. Sakalı bol ve sık olacaktır. Sakalı sıktır. Siyah saçlıdır, siyah sakallıdır. Yüzünün nuru, saçının, sakalının ve başının siyahlığı üzerine gün gibi parlar ve ona yücelik verir. Mehdi gür sakallı. Yanağında inciyi andıran bir yıldız gibi yüzünü aydınlatan bir işaret vardır. Mehdi gür sakallı, ön dişleri parlak, yüzü benli, açık alınlıdır. Yüzünde bir ben bulunacaktır. Hazreti Mehdi'nin rengi Arabi. Arap ırkının ten rengi kırmızıyla karışık beyazdır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ten rengi de kırmızıya çalan beyaz renkti. Fakat teninin görünen kısımları güneş, rüzgar gibi etkenlerle esmere çalıyordu.
Rivayetlerden Hazreti Mehdi'nin ten renginin de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle aynı renkte olacağı anlaşılmaktadır. Rivayetlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ten rengi şöyle tarif edilmektedir. Kırmızıyla karışık nurani beyazdı. Enes bin Malik, peygamberin rengi hakkında şöyle dedi. Beyazdı, fakat beyazı esmere çalıyordu. Hadislerde Hazreti Mehdi'nin heybetli, geniş yapılı ve dikkat çekici bir görünümü olduğu haber verilmektedir. O Mehdi açık, geniş alınlı, heybetli bir şahıstır. Hazreti Mehdi'nin bedeni İsrailidir, geniş ve heybetlidir. Hazreti Mehdi sanki Beni İsrail ricalindendir. İsrailoğullarının vücut yapısı gibi, yani geniş ve heybetlidir. İri gövdeli. Hadislerde bildirildiğine göre Hazreti Mehdi'nin karnı da geniş olacaktır. Karnı büyük, iki uyluk arası açık. Alnı geniştir. Hadis Hazreti Mehdi'nin başının da büyük olacağına işaret etmektedir. Hazreti Mehdi'nin uyluklarının uzun olması da vücudunun geniş olduğunu göstermektedir. Uylukları uzundur. Rengi Arap rengidir. O Mehdi orta boylu ve güzel yüzlü bir gençtir. Mehdi orta boylu olacaktır. Hazreti Mehdi'nin boyu posu sanki Beni İsrail ricalindendir. İsrailoğullarının erkeklerine benzer. Cismi İsrail cismidir. Mehdi sanki Beni İsrail'den bir şahıstır. Tavrı onlara benzer, yani heybetli ve acar.
Bir özelliği de yürürken uyluklarının açık ve birbirinden uzak olmasıdır. Uylukları uzundur. Film boyunca yüzyıllardır İslam aleminin beklediği kutlu ve mübarek şahsın fiziksel özelliklerini inceledik. Allah'ın izniyle Hazreti Mehdi'nin zuhuru çok yakındır. Hazreti Mehdi'nin gelişini haber veren alametlerin hemen hepsi içinde yaşadığımız dönemde ortaya çıkmış, bir kısmı ise halen süre gitmektedir. Bu haber, iman edenlerin şevk ve heyecanını artıran çok büyük bir müjdedir. İslam alimleri yüzyıllardır Hazreti Mehdi'nin zuhuru heyecanıyla yaşamış, kendi zamanlarındaki olayları onun çıkışının öncü alametleri saymış ve gelecek nesillere de bunları aktarmış, müjdelemişlerdir. Hazreti Mehdi gibi mübarek bir şahsı tanıyabilmek, yakınlarından olabilmek, ona destek olabilmek, tüm insanlara yönelik hayırlı faaliyetlerinde ona yardımcı olabilmek, tüm insanlar için büyük bir nimet ve şereftir. Müslümanlara düşen en önemli sorumluluklardan biri ise tüm inananları bu konuda müjdelemek ve bu kutlu şahıs gelmeden önce en güzel hazırlığı yapabilmek için çaba sarf etmektir. Kur'an'da ahir zaman ve Kur'an ahlakının tüm dünyaya hakim olacağı konularında işari manada pek çok ayet bulunmaktadır. Bu ayetlerden birinde Rabbimiz Kur'an'da iman edenlerin mutlaka üstün geleceklerini şöyle müjdelemektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Oysa Allah kendi nurunu tamamlayıcıdır. Kafirler hoş görmese bile. Elçilerini hidayet ve hak din üzere gönderen O'dur. Öyle ki onu, hak din olan İslam'ı bütün dinlere karşı üstün kılacaktır. Müşrikler hoş görmese bile.
Bir başka ayette ise Allah, İslam ahlakını tüm yeryüzüne yerleşik kılacağını şöyle haber vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah, içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara vaat etmiştir. Hiç şüphesiz onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacak, kendileri için seçip beğendiği dinlerini kendilerine yerleşik kılıp sağlamlaştıracak ve onları korkularından sonra güvenliğe çevirecektir. Onlar yalnızca bana ibadet ederler ve bana hiçbir şeyi ortak koşmazlar. Kim bundan sonra inkar ederse, işte onlar fasıktır.